Merhaba arkadaşlar. Hangi grupta olduğumuzu tam şey yapamadık. İlk önce gruplar karışınca biz de proje grubu olarak STEM proje grubumuz, ben Hacer Şenyiğit, Leyla Hocam, İsmail Hocam, Hatice Hocam vardı. Bir de Hatice Hocam var. Onu da ekleyelim hemen. İsmail Hocam, bir de Azerbaycan'dan Günay Hocam vardı. Tam iletişime, iletişimde kopukluk olunca bu şekilde oldu. Projemizin adı Ayakkabılarda Erken Uyarı Sistemi veren bir ayakkabı düşündük. Bir de kimyasal içer, içermeyen dezenfektan düşünmüştük. Toplam proje sürecimiz yedi ay. Bütçemizi bin lira olarak. Ben Hacer Şenyiğit. Ee, projenin problemi ve gerekçesi, kovid on dokuzun hızla yayılmasını engellemek için evde ma- maskesiz çıkan bireyleri uyarmak amacıyla ayakkabılara ilk giyişte uyarı sistemi yerleştirmek. Satın aldığımız el dezenfektanları elleri tahriş olması ve egzama, astım gibi hastalıkları tetiklediği için ev yapımı zararsız dezenfektan düşündük. E, projemizin amacı evden maskesiz çıkmayı önlemek, ellerin tahriş, tahriş olmasını engellemek, astım ve cilt hastası bireyleri rahatlatmak. Hedef ve faaliyetimiz, birinci amacımız ayakkabılara ilk giyişte maskeni tak uyarıcısı yerleştirmek. Hedefimiz maskesiz evden çıkılmasını önlemek, faaliyet ayakkabılara uyarı sistemi yerleştirmek. İkinci e, amacımız kimyasal içeriği olmayan maddelerle dezenfektan yapma. Cilt, e, hedefimiz cilt tahrişlerini azaltmak, astım hastası olanları rahatlatmak. E, faaliyetimiz kimyasal olmayan dezenfektan yapmak. Proje iş zamanımız e, birinci aydan e, beşinci aya kadar, öbür faaliyetimiz ise birinci aydan üçüncü aya kadar. E, projemizin çıktıları uyarı sistemli ayakkabı yapmak, dezenfektan, bir de ben değil e, biz bilincine ulaşmak. Proje yönetimi olarak e, Hacer Şenyiğit, İsmail Koç, Leyla Betlek, Hatice Gürsoy, Azerbaycan'dan Günay Hocam var. E, proje giderlerimiz ayakkabı sistemi, e, uyarı sistemi vermesi, teknik özellikleri, e, giderin Okul Aile Birliği tarafından karşılanması ve üç yüz T L olarak belirlemişim. Arduino, kod yazılımı, e, ikinci e, faaliyetimiz ise dezenfektan yapmak. E, dezenfektanda da e, teknik özellik olarak insan sağlığına zararlı olmaması, faaliyetimizi Okul Aile Birliği tarafından karşılanacak. Tahmini bedelimiz yüz lira olarak belirledik. Boraks, e, beyaz sirke, lavanta, e, çay ağacı yağı ve sprey şişesi olarak da e, e, belirledik. E, bütçemizin gideri tamamı Okul Aile Birliği tarafından karşılanacak diye belirledik. Ve bin lira olarak da tahmini bir bütçe belirledik. Bu projenin to- tamamından, toplamından finansman olarak Okul Aile Birliğimizi belirledik. Ürünün satış ve pazarlama stratejisi ise satış fiyatı uyarı sistemi veren ayakkabıyı dört yüz liraya, satış hedefi okullar ve Türkiye geneli, tüm Türkiye'ye, garanti süresi olarak iki yıl, e, stre-, dağıtım stratejisi olarak da online satış ve bayilikler verilebilir. Reklam tanıtım faaliyetleri ise sosyal medya, afiş ve broşür şeklinde düşündük. Hmm. STEM projesinin öğretim programıyla ilişkilendirilmesi olarak da fen bilimleri dersleri kazanımları farklı maddelerin kütle ve hacimlerini ölçerek karşılaştırır. Kütlesi ve hacmi olan varlıkların madde olduğunu belirtir. Günlük yaşamında sıklıkla kullandığı maddeleri saf madde ve karışım şeklinde sınıf, sınıflandırarak aralarındaki farkları açıklar. Teknoloji olarak kodlamanın kullanılması, web iki araçların kullanılması, öğrenme sürecini desteklemek için kendi çalışma grubunu ve ortamını düzenler, teknolojik işlemlerde te- temel kavramları tanır, fikir üretmek, yenilikçi eserler yaratmak için tasarım sürecini yönetir. Mühendislik becerileri olarak da ders kazanımlarımız, tüm hesaplama ve ölçmelerde uygun birimleri kullanır, mühendislik tasarım metodolojisini uygular, özel mühendislik tasarım metodolojisini uygular, çeşitli fikir oluşturma tekniklerini kullanır, ortak bir amacı gerçekleştirmek için başkalarının güçlü yönlerinden yararlanır, inovasyon ve icada yönelik yeni yaklaşımları dener ve yeni ürünler tasarlar. Matematik dersleri kazanımı ise paralarımızı tanır, doğal sayılarda dört işlem yapar, litreyi mililitreye, litre mililitreyi öğrenir, verileri analiz, analiz edip ölçer şeklinde. E, müfredat analizimiz olarak da fende maddenin ölçülebilir özelliğini tanır. Saf madde, karışım, eleme, süzme ve mıknatısla ayırt etme yöntemleri, teknoloji, kodlama ve Web iki araçları. Mühendislik ise tüm hesaplama ve ölçmelerde uygun birimleri kullanır. Mühendislik tasarım metodolojisini uygular. Tasarım sürecini öğrenir. Araştırma basamaklarını öğrenir. Fikir üretmek, yenilikçi eserler yaratmak için tasarım sürecini yönetir. Ortak bir amacı gerçekleştirmek için başkalarının güçlü yönlerinden yararlanır. Matematik paralarımız, sıvı ölçme, veri toplama ve değerlendirme dört işlem gerektiren problemler şeklinde hazırladık.